Annem dizisi tüm hızıyla devam ediyor. Murat ile Nazlı şu anda mutluluğun tadını çıkarıyor. Nazlı'nın biraz rahatsızlanması Murat'ı oldukça panikletiyor fakat e, bu rahatsızlanmanın sebebi bir hamilelik olabilir. Tabi Murat e, Nazlı'nın bu durumunu e, araştırırken, yani hastaneye götürüp tahlil yaptırırken e, Asude'nin kafasını kurcalayan e, bazı durumlar var. E, bu da e, Meleğin e, Nazlı'ya ikram ettiği su. Tabi Nazlı'nın rahatsızlığı e, bu suyla alakalı değil çünkü Nazlı muhtemelen e, artık bir e, hamilelik olayı başlayabilir. E, bu da olursa zaten Murat ile e, oldukça mutlu olacaklar. Fakat e, gözümüze çarpan başka bir olay daha var. E, Rüstem'in Meleğe sırılsıklam aşık olması. Melek şu anda bunun farkında değil fakat e, Rüstem'in getirdiği güle bakarak e, Rüstem'in ona aşık olabildiğini düşünüyor. Tabi e, bu durum ikilinin yaptığı oyunları bir bir ortaya çıkaracak. Önümüzdeki bölümlerde Rüstem e, Melek'i tabii ki rahat bırakmadığı için artık e, yakalanmaları çok kısa e, bir zaman kaldı. Furkan da şu anda Ela'nın peşindedir. E, onlarla karşılaşacak. Tabii e, Furkan'a bir şey olmayacak. Her ne kadar e, Levent e, silah sıksa da e, Furkan'a bir şey olmayacak ve e, Furkan ile Ela da birbirlerine kavuşacaklar. Kötülerin artık e, yavaş yavaş cezalarını çekme zamanı geldi. E, Bundan sonra da e, bölümler oldukça güzel olacak. Şimdilik hoşça kalın. İyi seyirler. Bizi izlemeye devam edin.